En sıcak gelişme geride bıraktığımız gece yarısı bir kararla birlikte ortaya çıkmıştı. Casusluk faaliyetinde bulunduğu iddiasıyla örgüt yöneticisi Hüseyin Gün'le birlikte hareket ettiği bilgileri gelen isimler. Dün akşam önemli bir karar da verilmişti. O kararı da ilk kez bu ekranlarda paylaşmıştık. Arkadaşımız Mehmet Karataş bu gelişmeleri ilk anından bu yana takip ediyor. Çok özel bilgilerle Türkiye ile paylaşıyor yazışmalar. Dünkü gelişmeler çok önemli Mehmet. Sözü sana bırakacağım ama neden tutuklandılar sorusuna hakimliğin karar yazısı yanıt veriyor. Dilersen orada başlayalım ve ayrıntıları izleyicilerimizle buluşturmaya devam et lütfen. Buyurun.
Teşekkür ederim Haktan Uysal. Evet, dediğiniz gibi aslında şu son birkaç gündür insanların bu casusluk meselesindeki ilişkisi ne olabilir diye büyük bir merak uyandırdı ve bunun tabii ki belgeler ve bilgilerle ortaya konmadığı takdirde gerçek anlamda büyük bir tepkiye sebep olabilecek bir durumda. Ama burada şimdi görüldü ki insanlar bir casusluk faaliyeti içerisinde oldukları belgelerle kanıtlandı ve mahkeme de zaten bunu ileri sürerek kendilerine sordu. Ancak bu noktada hiçbir olmadıklarına dair net bir cevap gelmemekle birlikte burada özellikle Hüseyin Gün isimli casus itirafçı oldu. Onun itirafçı olmasıyla birlikte, yaptıklarını kabul etmesiyle birlikte ve bir yandan da HTS kayıtları, MASAK raporları ve yine elde edilen tüm belgeler, ele geçirilen dijital materyaller incelendiğinde kendi itirafının da yerinde olduğu görüldü. Peki hakimlik kararı yazısında ne var? En çok dikkat çeken kısmını şu anda aldık. Şüpheliler casusluk faaliyetinde bulunduğu ve yine örgüt yöneticisi Hüseyin Gün ile birlikte hareket ettikleri, bu hareket ettikleri kısmı kesinlikle mesajlarla, belgelerle ortada. Yine görüşmelerin, telefonla yapılan görüşmeler de ortaya çıktı ve bir yandan da fotoğraflar ortaya çıktı. Bir araya geldikleri, görüştükleri ve yine yabancı istihbarat servislerinin desteği alındı. Yani burada özellikle seçim sürecinde Ekrem İmamoğlu'nun seçim direktörü olan ismin, yani Necati Özkan'ın yabancı istihbaratla, istihbarat servisleriyle görüş aldığı, onların talimatları doğrultusunda hareket ettiği mesajlaşmasında Wickr isimli mesajlaşma uygulamasında görüldü.
Programında.
Ve yine analiz ve raporlama işlemleri gerçekleştirildi. Şimdi buraya yazmadık ama bundan daha önemli bir şey daha var. İstanbul verilerinin kopyalandığı da yine kendi aralarındaki Wickr uygulaması üzerinden yaptığı yazışmalarda görüldü. Belki de
İstanbul verildi derken biraz açalım. İstanbul Senin diye bir belediye uygulaması var. O belediye uygulamasındaki kişisel verilerin, ki gizli kalması gereken verilerin kopyalandığı ve paylaşıldığı iddiası.
uygulaması var.
Doğru anlattım herhalde.
Şimdi burada doğru. İlk olarak zaten o gündeme gelmişti. Ama onun öncesinde biraz daha geriye gidecek olursak hatırlayın. 2019'da ilk seçimde Ekrem İmamoğlu görevi alır almaz ertesi gün hemen gitmişti ve veri tabanını kopyalanması için bir talimat vermişti. Ve hatta o yazıda var, arkadaşlarımız belki gösterirler. İki kişinin görevlendirilmesine dair bir imza atmıştı. İstanbul veri tabanını imzalıyorsunuz demek, daha doğrusu onu kopyalıyorsunuz demek, İstanbulluların bütün bilgileriyle birlikte bütün kent içerisindeki hareketliliğin aslında bir noktada takip edilebilir Olduğu anlamına geliyor. Ve çünkü siz İstanbul'daki bütün o hareketliliği, bulunan kişilerin adresleri, bulundukları yerin yerdeki kartlarındaki hareketliliğe kadar, yani İETT'ye bindiniz, oradaki hareketliliği bile İstanbul veri tabanında her şeyi görebiliyorsunuz. Bunun kopyalanması demek İstanbulluların aslında bütün bilgilerinin başka bir yere sızma ihtimalinin olduğu anlamına geliyordu ki artık ihtimal değil, bunun gerçek olduğunu görüyoruz. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu Necati Özkan kendisi mesajda Hüseyin Gün'e ve yine CIA'ya çalışan ortağına bizzat kendi söylüyor. Ve hatta oradaki istihbaratçı olan ortağı, Amerika istihbaratına çalışan Hüseyin Gün'ün ortağı şunu söylüyor. Diyor ki bu yaptığımız tamamen usulsüzdür diyor. Bunun altını çizmesine rağmen, yasa dışı olduğunu belirtmesine rağmen özellikle orada bir veri açığı olduğuna yönlendirip bu veri tabanındaki veriler, tüm verilerin daha doğrusu kopyalayabilmeleri için bir yönlendirme yapıyor Necati Özkan. İşte bunların tamamına baktığımızda yazıyor.
Bu da sen aslında ifade ettin Mehmet ama Hüseyin Gün'ün ifadesindeki o casusluk soruşturmasının kilit ismiydi. Onun söyledikleri, bu hakimin söyledikleri elbette oradan yola çıkarak adım atılıyor. Çarpıcı ifadeler var. Dilersen bunları da paylaşabilirsin izleyicilerimizle.
Tabii burada dedim ya az önce, işte rakip partinin destekçilerinin yazışmaları Aron Bar, yani eski CIA'ya çalışan ve teknik ekip tarafından analiz edildiği ortaya çıkıyor. Bu adam şu anda emekli olduğunu söylüyor ama yani istihbaratta emeklilik diye bir şey yok. Zaten istihbaratçı olduğunuza dair bir sigorta da yapılmıyor. Şimdi bu kişinin Amerika'ya çalıştığı, istihbaratına çalışan bu kişi İstanbul verilerini alan kişi artık. Şimdi soru bu. Peki siz bu verileri bu insanlara teslim ettiniz. Bunlar kime teslim etti? Şimdi normal şartlarda bir casus yakalandığında şunu söyleyebiliyorsunuz. Mossad'a çalışıyor ya da örnek veriyorum işte İran istihbaratına çalışıyor diyorsunuz. Ama burada hangi istihbarata çalıştığı belli değil. Niye diyeceksiniz? Çünkü tamamıyla ilişkili. Yani kimlerle görüştüğünü belki arkadaşlar o barkomuzu da verirler. Yani Hüseyin Gün'ün İsrail istihbaratının en üst düzey kimler varsa hepsiyle görüşüyor. Amerika istihbaratında kimler varsa hepsiyle görüşmesi var. Yine Mossad'da bir sürü kişiyle görüştüğü ortaya çıkıyor. Kendisi eski İsrail Başbakanı ile bile görüşmesi var. Tüm bunlarla görüşme yapan Hüseyin Gün'ün bir diğer görüştüğü kişi kim? Necati Özkan ve Ekrem İmamoğlu. Ve itirafında şunu da söylüyor. Bizim Necati Özkan'la o Wickr üzerinde yapmış olduğumuz tüm yazışmalarda, tüm görüşmemizde Ekrem İmamoğlu'nun da haberi vardı. Zaten haberin olmama ihtimali olamaz. İkisi arasında bir görüşme planlanıyor, bir toplantı planlanıyor ve o görüşme gününde de zaten Ekrem İmamoğlu'yla kendisi bir araya geliyor. Yani fotoğraflarda da görüldü. Diyeceksiniz ki peki bu kadar çok yönlü bir istihbarat casusunu nasıl buldular? Şimdi orada da çok büyük bir soru işareti var. Önümüzdeki günlerde belki de bunu da konuşacağız. Burada Seher Alaçam diye bir hanımefendi var. Kendisi 3 yıl önce ölmüş. Hatta ölümünde de bazı şaibeler olduğu görülüyor. Çünkü havuzda ölü olarak bulunduğu bilgisi var. Nasıl öldüğü kalp krizi olarak değerlendiriliyor. Ama bu da tabii ki araştırılacak. Bu hanımefendi ile Hüseyin Gün çok yakın. Ve Hüseyin Gün bu hanımefendinin Sarıyer'deki evinde bir odada bütün çalışmalarını orada yapıyor. Zaten Seher Alaçam'ın oğlu gelip ihbar etmişti. Demişti ki vefat eden annemin evinde Hüseyin Gün gelip giderdi. Kendisi de dış istihbarata çalışıyor diye ihbarda bulunmuştu. Ve bunların arasındaki kontak, bunların arasındaki ortak tanınan kişi de Seher Alaçam. Seher Alaçam da burada geçmişte çok büyük bir reklam ajansı olan bir hanımefendi ve dış istihbaratla bilgisi var mı, ilgisi var mı? Bunların tamamı da araştırılıyor. Ama Hüseyin Gün'le Necati Özkan'ı, Ekrem İmamoğlu'nu tamamını bir araya getiren kilit isim Seher Alaçam. Ve onun bir araya getirdiği bu ismin bu kadar çok yönlü istihbaratçılarla, İsrail'in başbakanıyla görüşen bir ismin Ekrem İmamoğlu'yla ya da Necati Özkan'la nasıl bir yol yürüdükleri merak konusu. Ama bilinen tek bir şey var. İstanbul'un tüm verileri, tüm bilgileri Hüseyin Gün tarafından kopyalanmış ve kendisi de bu kopyalama işleminin bizzat Necati Özkan'ın yönlendirmesi ve onun yardım etmesiyle yapılıyor ve yazışmalarında hatta Necati Özkan şunu da söylüyor: büyük bir risk aldım, umarım bunu da unutmazsınız ya da değerlendirirsiniz gibi bir şey söylediğinde altını çizeyim.
Son cümleni alalım Mehmet.
Ve şimdi bu saatten sonra bunların tutuklu olarak yargılanmasına karar verildi.
Doğru.
Kendisi zaten Hüseyin Gün tutukluydu. Şimdi bu saatten sonra bir de açılmayan 3 telefonu var. Kripto telefon. Onlar açıldığında belki sadece bu isimlerle sınırlı kalmayacak, yeni isimleri de konuşuyor olacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz. Mehmet Karataş bizlerleydi. Soruşturmanın ilk anından bu yana gelişmeleri takip etti. Özel bilgileri de paylaştı. Yeni bilgiler oldukça da bu ekranlar aracılığıyla paylaşacağız.
Teşekkür ederim.
Mehmet, çok teşekkür ediyoruz.